Açılsın inşallah. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum efendim. Hayırlı olsun. Hadi bismillah. Hayırlı olsun. Arkadaşım hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Başkan böyle yukarı alalım sizi.
İlçemize böyle bir bankanın açılışı bizim için çok önemliydi gerçekten de. Tabii müdürümüzle önceden de görüşmeler olmuştu. Biz belediye olarak bize düşen görev neyse bu konuda biz bu bankanın açılması için ne gerekirse bunu yani kesinlikle desteğimizi şey yapmaya hazırız dedik.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
E, tabii e, çok güzel bir şekilde yapısı var bankanın. Diğer bölüm bankalarımızdan en iyi bir banka olmuş. Gerçekten de yapı olarak da. Bizler belediye olarak, Kağızman halkı olarak sizin yanınızdayız. Bundan şüpheniz olmasın. Ne gerekiyorsa e, bizden hiçbir şey esirgemeyin. E, önemli olan Kağızman'ımızın güzel bir şekilde hizmet alması.
İnşallah.
Bazı konularda faydalanması, bunlar önemli. Biz gereken destek neyse vereceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Müdürüm, sizin de bir görüşünüzü alalım kısa.
Ee, başkanım da dediği gibi Kağızman'a bir farklılık e, katmak için buradayız. Daha doğrusu Denizbank olarak tüm Doğu bölgesinde e, büyü, büyüyoruz, büyüyeceğiz. E, gidilmeyen yerlere gidiyoruz. Sağ olsun başkanımıza geldiğimizden günden itibaren e, her konuda destek verdi bize. Bundan sonra inşallah Kağızman için, bankamız için daha güzel olacak. Tüm e, Kağızman halkını da bundan sonra bankamıza bekleriz.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ee, hemen hemen Türkiye'nin zaten seksen bir ilinde faaliyet gösteren e, iki özel bankadan biriyiz. Şimdi artık ilçelerde de varız. Son dönemde e, tabii bizim bankamızın özelliği gereği tarım ve hayvancılık işinde de varız. Tabii bu bizim e, ilçelere kadar gitmemizi sağlıyor. İşte son dönemde e, Doğu ilinde, benim bölge müdürlüğümün sorumluluk alanında olan Doğu illerinin ilçelerinde şubeler açmaya başladık. E, Kağızman da bunlardan biri. Gerçekten biz Kağızman'a çok güveniyoruz, e, inanıyoruz. E, bütün Kağızman halkını da bekliyoruz. İnşallah e, çok güzel hizmetlerimiz olacak. E, zaman içerisinde daha da gelişerek <coughs> devam edeceğiz. E, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah. İnşallah.